TEDAŞ'ın yapmış olduğu çalışmalardan son derece memnunuz. Ben kendi mahallemden birkaç örnek vermek istiyorum. Daha önce çok büyük had safhada sıkıntılarımız vardı. Voltaj düşüklüğüyle ilgili. Sayın müdürlerimize biz bu konuyu ilettiğimizde çok erken bir şekilde müdahale ettiler ve şu an 4 sokağın üzerinde trafomuz kurulu, halkın hizmetine sunulmuş bulunmakta. Aydınlatmalar olsun aynı keza. Aydınlatmalarla ilgili şu ana kadar TEDAŞ'tan hiçbir sıkıntımız olmadı ve bu gidişle TEDAŞ'tan hiçbir sıkıntımız olmayacak. Tabii ki biz mahallenin sıkıntılarını, dileklerini, şikayetlerini topluyoruz ve TEDAŞ'a gidiyoruz. Sayın Müdür ve Sayın Müdür muavinlerimiz daha TEDAŞ'a girmeden o konularla ilgili çalışmaları ne yapabiliriz, ne ederiz hiç bekletmeden alt birimlere yönlendiriyor ve çok kısa bir zamanda tüm sorunlarımız çözülmüş oluyor. TEDAŞ'ın çalışmalarından son derece memnunuz ve hepsine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyor. Başarılarının devamını diliyoruz.